Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yiyen herkesin el açması zannettiği çıtır çıtır güzel bir börek tarifim var. Böreğin iç harcını ekranda da gördüğünüz gibi ben kara kabakla hazırlayacağım. Sizler istediğiniz iç harcı kullanarak da bu böreği yapabilirsiniz. Ama elinizde varsa veya bulabilirseniz bu kabakla da mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yerken içinde kabak olduğu kesinlikle anlaşılmaz. Hatta ilk defa yiyenler patates zannederek yiyecektir. Kabaklı iç harcı hazırlamak için ilk önce bir büyük kase ince ince kuru soğan doğrayalım. Sonrasında tavaya alalım ve üzerine bir çay bardağı sıvı yağ koyarak ocağın üzerine alalım. Soğan yavaş yavaş kavrulurken biz kabakları hazırlayalım. İçini temizleyip dilimlere ayırdığımız kabakların kabuklarını dikkatlice soyalım. Kabakları ister kabuklarını soymadan, isterseniz de soyduktan sonra sudan geçirelim. Bu arada ocağın üzerindeki soğanı da unutmadan ara ara karıştırarak kavuralım. Soğanlar kavrulmaya devam ederken biz kabakları hazırlayalım. Ekranda da gördüğünüz gibi ben el rondosu kullanıyorum. Sizler rendenin iri tarafıyla rendeleyerek de yapabilirsiniz. Şayet sizler de böyle bir rondo kullanacaksanız kabakları daha rahat çekmek için küçük küçük doğrayalım. Rondonun yarısına gelecek şekilde doğradıktan sonra kapağını kapatarak ne ince ne de kalın olacak şekilde kabakları çekelim. Çekilen kabakları bir kaba alalım ve geride kalan diğer kabakları da aynı şekilde çekerek hazırlayalım. Soğanlar kavrulunca çektiğimiz kabakları üzerine ilave edelim. Daha sonra tuz ve karabiber de ekleyerek karıştıralım ve ocaktan alalım. Son olarak içine bir su bardağı kadar iri çekilmiş ceviz ekleyelim ve karıştırarak kenara alalım.
İçine süreceğimiz sosu için bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ karıştırma kabına alalım. İçine 1 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta ilave edelim. Daha sonra ilk önce 2 yemek kaşığı sirke, daha sonra yarım çay bardağı su ekleyerek hepsini güzelce karıştıralım ve sosu hazırlayalım. Yufkaları ortadan ikiye kestikten sonra üst üste koyalım ve hazırladığımız sostan fırça yardımıyla her tarafına sürelim. Daha sonra yufkanın uzun tarafına kabaklı iç harçtan bolca koyalım. Daha sonra yufkaların kenarlarını içe doğru katlayalım ve onların da üzerine aynı sostan sürerek rulo şeklinde saralım. Rulo yaptıktan sonra uç kısımlarını birbirinin ters istikametinde çevirelim. Ve ekranda da gördüğünüz gibi tepsiye dizelim. Diğer yufkaları da aynı şekilde soslayarak saralım ve tepsiye dizelim. Bütün yufkaları bu şekilde sardıktan sonra artan sosun içine bir yumurta sarısı ilave edelim ve çırpalım ve daha sonra böreklerin üzerine bolca sürelim. Üzerine çörek otu ve susam da serptikten sonra alt üst ayarda 200 derecede altı üstü güzelce kızarana kadar pişirelim. Ve pişen börekleri fırından aldıktan sonra sıcağıyla dilimleyerek servis edelim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.
Burada ben iç harcın yarısını hazır yufkada kullandım. Kalan yarısını da daha sonra el açması börek şeklinde yapacağım. Ve önümüzdeki günlerde onu da sizlerle paylaşacağım. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.